Merhaba arkadaşlar. Bir Instagram hesabımızdan bir Kaan Usta diye bir arkadaş e, yol yazı yazmış bize. Mikosis'te kaçağı nasıl bağlıyoruz abi emniyet diye. Allah'ın işi ya işte tesadüf. Bugün de bu iş denk geldi. Mikosis işi denk geldi bize. Ona bir kaçak bağladık şimdi. Zaten üstünde mevcut bir kaçağımız vardı. F on bir. Evet, mevcut kaçağımız, şey, lam, sigortamız vardı zaten. Uçlarını takip ettik. Trafonun iki yüz yirmisine geliyordu. iki yüz yirmi trafonun iki yüz yirmisi nötrü. Mikosis kartının S bir bacağına geliyor. Yani stopun nötrüne geliyordu. Ee, fazı da sigortadan dolaşıp alttaki doksan sekize geliyor stopun başlangıcına. Şimdi ben ne yaptım? Kısacası özet geçeyim. Faz nötrünü aldım. Faz nötrünü aldım. Kaçak akım kullandım yine yirmi beş otuz. Üstüne girdim. Fazını faza girdim. Nötrün nötrüne. Nötrden de bir toprak aldım. Kısa devre anında atsın diye. Sonra alttan çıkışta nötrümüzü aldım. Mikosis'in S bir bacağına girdim. Yani nötrüne. Fazımızı aldım geri. Şöyle dağınık yaptım ki arkadaş öğrensin diye. Aldım. Aşağıdaki doksan sekize geldim. Yani sistem şu arkadaşlar. Faz nötrümüzü alıyoruz. Kaçağın üstüne giriyoruz. Nötrden bir tane toprak alıyoruz. Toprak alıyoruz. Atsın diye. Alt çıkışları da nötrünü kartın yüz yirminin üstündeki S bir bacağımız nötrüne girdik. Yani emniyetlerin nötrüne verdik. Fazımızda kartın başlangıcı doksan sekizdi herhalde Mikosis'te. doksan sekize girdik. Şöyle kaldırayım. Şurası yani. Şöyle testine de basayım. Atalım. Testini de yapalım. Kablomuzu alalım. Toprağa taktık. Bir saniye. Bir dakika, bir videoyu durdurmam. Evet, tek başıma olduğum için biraz zor oluyor ama şöyle kaçağımızı kaldıralım. Şu an emniyet var. Şöyle değdiriyoruz. Emniyet gitti. Şöyle yapalım tekrardan. Biraz amatörce oldu ama kusura bakmayın. Değdiriyorum, attı. Bu kadar basit ama işte bilmeyince zor oluyor. Mikosis maalesef kendinden pano aldığın, almayınca destek de vermiyor. Arayacağız arayacağız diyorlar. Hiç astarı yok. Bekle ki akşama kadar arayacak seni. Bu da Mikosis'in ayıbı, yapacak bir şey yok. İyi günler arkadaşlar.